İspanyol Marca gazetesi 1-1 biten Fenerbahçe Galatasaray derbisi için dikkat çeken bir haber yaptı. İşte o haberin detayları. Fenerbahçe, Süper Lig'in 14. haftasında Galatasaray'ı ağırladı. Yoğun bir maçtı. Meksika milli takımının kaptanı bir de gol attı ancak gol geçerli sayılmadı. Galatasaray'da Leroy Sané, Edson Alvarez'in markajını ustalıkla geçerek şutunu çekti. Ederson için top sekerek geldiği için kurtarılması imkansız bir hal aldı. Maçın son dakikasında bir duran top sonrasında Fenerbahçe'nin 10 numaralı oyuncusu Jhon Duran, skoru eşitleyen golü attı. Hassas bir ortadan sonra duran topu Galatasaray kalecisinin üzerinden kafa vuruşuyla filelere gönderdi. Rakamlar açısından Fenerbahçe rakibinden daha üstün görünüyordu. Ev sahibi 12 şut çekip %54 topla oynama oranına ulaşırken, Galatasaray sadece 7 şut denedi, bunların yalnızca ikisi kaleyi buldu ve topa sahip olma oranı %46'da kaldı.